Evet, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait dijital uygulamalar üzerinden yaklaşık beş milyon vatandaşın kişisel verilerini yabancı ülkelere satanlara yönelik ikinci dalga bir operasyon gerçekleştirildi ki bu operasyon kapsamında İ B B Sosyal Medya Direktörü Ulaş Yılmaz'ın da aralarında bulunduğu toplam dört şüpheli daha gözaltına alındı. Bilindiği üzere geçtiğimiz hafta aynı soruşturma kapsamında bir operasyon düzenlenmiş ve on beş şüpheli gözaltına alınmıştı. O şüphelilerden altısı tutuklanırken dokuzu hakkında ise adli kontrol hükümleri uygulanmıştı. Ancak İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından soruşturma derinleştirildi ve dört şüpheli hakkında daha gözaltı kararı verildi. İşte bu kararın ardından sabah saatlerinde İstanbul Mali Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince çok sayıda adrese operasyonlar gerçekleştirildi ve bu operasyonlar kapsamında dört şüpheli gözaltına alınmış oldu. Tabii gözaltına alınanlar arasında İ B B Sosyal Medya Direktörü Ulaş Yılmaz da bulunuyor. Aslına bakarsanız İ B B'ye yönelik yolsuzluk soruşturması her geçen gün daha derinleştiriliyor. İşte bu soruşturma kapsamında İ B B'ye ait dijital uygulamalar üzerinden vatandaşların kişisel verilerinin iki ayrı yabancı ülkeye satıldığı tespit edildi. Bu gerekçeyle dört şüpheli hakkında daha gözaltı kararı verilmiş oldu. O uygulamalardan bahsedecek olursak İstanbul Senin isimli bir uygulama bulunuyordu. Bu uygulama İ B B bünyesinde hizmet veren bir uygulamaydı. dört virgül yedi milyon vatandaşın kişisel verileri bu uygulamalardan çekildi ve iki yabancı ülkeye satıldığı iddia edildi. Aynı zamanda diğer bir uygulama daha vardı. İ B B Hanem uygulaması. Bu uygulama içerisinde de on bir milyon vatandaşın seçmen bilgileri bulunuyordu. Bu bilgiler uygulama dışına aktarılarak yabancı ülkelere satıldığı iddia edildi savcılık makamı tarafından. İşte bu gerekçeyle sabah saatlerinde ikinci dalga bir operasyon gerçekleştirildi. Dört şüpheli hakkında gözaltı kararı bulunuyordu. Düzenlenen operasyonla şüphelilerin tamamı gözaltına alınmış oldu. Gözaltına alınanlar arasında önemli bir isim de var. İ B B Sosyal Medya Direktörü Ulaş Yılmaz gözaltına alınan önemli isimler arasında. Geçtiğimiz hafta da bu kapsamda bir operasyon gerçekleştirilmişti ve on beş şüpheli hakkında gözaltı kararı verilmişti. on beş şüphelinin tamamı gözaltına alınmış ve bu noktada İstanbul Emniyetindeki ifade işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilmişlerdi. altı şüpheli çıkarıldıkları mahkemece tutuklanırken dokuz şüpheli hakkında ise adli kontrol hükümleri uygulanmıştı. Bu sabah saatlerinde de aynı soruşturma kapsamında dört şüpheli daha gözaltına alındı. İlerleyen saatlerde şüphelilerin İstanbul Emniyetinde ifade işlemlerine başlanacak. İfade işlemlerinin ardından şüpheliler adliyeye sevk edilecekler. Bizler de tüm süreci yakından takip ediyor olacağız. Gelişmeler oldukça da aktarmayı sürdüreceğiz diyelim. Sözü İstanbul Emniyetinden size bırakalım.